Arkadaşlar merhaba, bugün yedi Mart iki bin yirmi dört Perşembe günü Lingfield Park'tayız. İngiltere'de Lingfield Park'ta yedi koşulu program var. İki tane de bankomuz var arkadaşlar. Net. Evet, birinci koşu ile beraber, e, Apranti koşusuyla beraber yedili plase başlıyor. Saat on altı kırkta Apranti koşusu handikap dört yukarı İngilizler iki bin dört yüz başlık bu şekilde. Tüm koşular sentetik kumda. Evet, e, yedi plase oynamanızı tavsiye ederim açıkçası. dört numaralı Tortured Soul. Evet, işkence görmüş ruh. Atın ismi bu arkadaşlar. İşkence görmüş ruh. Kim atına böyle bir isim koyar bilmiyorum tabii. Tortured Soul. on bir numaralı Asense, Anna Gibson. bir numaralı At Liberty. <laughs> Ya bu benzemiş bir şeye. Archie Young ve yedi numaralı, e, Gearing's Point, Mikkel Mortensen. Evet, dört, on bir, bir, yedi. İkinci koşu Maiden üç yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Altılı ganyan başlıyor. İlk iki ayak çok sakat arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi bu. Ee, bir numaralı Roger Henry. Daniel Mascot'la Galileo Gold yavrusu. sekiz numaralı Havana Force. Havana Grey yavrusu Holly Doyle'la. yedi numaralı By Far The Best George Rook. on numaralı Pentacle Dylan Hogan Uzun Star yavrusu. üç numaralı Police Apart Rob Hornby ve altı numaralı Sorontar David Probert. Evet. bir sekiz yedi on üç altı arkadaşlar, pas geçtik ekürleri ama dileyenler baksın ekürlerin A G F oranlarına, ona göre karar verebilirler. Princess Rome'u da pas geçtik, on bir numarayı da. Yani ekürlere ve on bire bir bakarsınız. Ee, ona göre sizler de karar verirsiniz arkadaşlar. Yazılması gerekiyorsa yazmanızda yarar var. Bu ilk ayak çok tehlikeli. Üçüncü koşu handikap dört yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada, e, beş numara Tiger Bay Gilligan'la ön planda görüyoruz.
Yirmi beş percent kaldı iPad.
dokuz numaralı Master Class Callum Shepherd ve yedi numaralı When the Deadline is Done.
Şarj eder. Hemen.
Burası Dark Angel yavrusu, bu da Karen Schumacher'la. beş, dokuz ve yedi diyoruz arkadaşlar. Burada bir ve ikiye kesinlikle bakılması lazım. bir, iki, üç, yani buradaki A G F'lerin durumuna göre bu atlardan bazılarının ilave olması da gerekir. beş, dokuz ve yedi mutlak yazılmalı.
Göreceğim seni.
Sadece onu söylüyorum ama bir, iki, üçe de bir bakın.
Şarjım biter.
Dördüncü koşu listed üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Burada iki numaralı e, Kylie Stridom'un bindiği Alcazar ve bir numaralı Orne arasında bir e, mücadele bekliyoruz biz açıkçası. Bunları beş numaralı Lisey'de gelebilir. Yani bir, iki ve beş numaralı safkanlar ön planda. Ha, diyeceksiniz ki ya burada yüz handikap puan var. <clears throat> E, işte diğerlerinden çok daha e, iyi konumda. Evet arkadaşlar, Acclamation yavrusu olabilir. Çok balon geldi bize. Ee, nasıl bir A G B çıkacak biz de merak ediyoruz. iki bir beş mutlaka yazılmalı. Bunlara yedi ve dokuzu da ilave ederseniz çok daha rahat bir koşu izlersiniz diye düşünüyoruz. Yani yedi numaralı Ahleyn, Rosa Ryan ve dokuz numaralı Queen of Zazin. Zafin. ikide iki yapmış bu Arap'ın atı. William Buick. Bakın William Buick var yani. Çok tehlikeli bir ayak. Ee, yani bu beş atın yazılmasına yarar var. iki bir beş, yedi dokuz bana göre tamamının yazılması lazım diyorum ben. Beşinci koşu handikap dört yukarı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Burada e, arkadaşlar üç numaralı Revolution Rosa Ryan'la Banko. Evet, burada Revolution Banko arkadaşlar. Ufak bir e, ikramiye var belki. Bu kadın milyon dolarlık koşu kazandı e, Dubai'de. E, olabilir. E, zayıf e, bankomuz mu? Şimdi e, bir sonraki bankomuz da var. Ona da bakarsınız. Ama burada e, bunu kaldırdığınız zaman birçok atın geliri var. E, özellikle ben size şöyle söyleyeyim. sekiz, dokuz, on, on bir, on ikiden bir tanesi gelecek. Bakın tekrar ediyorum. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bunu kaldırdığınız anda, üçü kaldırdığınız anda aşağıdan bir at sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki de dahil. Altıncı koşu şartlı dört yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Evet, e, Lingfield Park'ta burada arkadaşlar iki numaralı Hannah's Return. Yine Rosa Ryan'la ilk atımız. sekiz numaralı Red Walls Ethan Jones ve beş numaralı Moorgate G F Egan. Burası e, iki sekiz beş. Yani iki, ben size şöyle söyleyeyim. iki e, Hannah's Return Holy Roman Emperor yavrusu. En iyi orijin bu arkadaşlar. Dikkat. yedi de aynı şekilde. Acclamation yavrusu var. iki sekiz beş ve yediyi de ilave edelim. iki sekiz beş arkadaşlar. yediyi de ilave edebilirsiniz. Şimdi bankomuz daha geliyor son ayakta. Bankomuz var. yedinci koşu handikap üç yaşlı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar.
Arkadaşlar burada güveneceğiz bu ata. Holly Doyle'un bindiği Something to Do bu grupta daha sert koşularda hem ikincilikler hem birincilikler elde etmiş. Artık Holly Doyle yani bir yerde kazanır yani bunu diye düşünüyoruz. Çok uygun bir grup. Bu kalitede bir at bu grubu geçmesi lazım. Artık Holly Doyle kendine mi gelmesi lazım? Ne yapmasın? Bir bir suratına şaplak atsın şunun. Something to Do. dört numara banko. İkinci bankomuz arkadaşlar. Güvenmek zorundayız. Yani bu at iyi çünkü. Artık getirir yani. Ee, bu atı banko atmamak için dayandık. Yani bir tek şu çıkıyor karşımıza. üç numara. Dandimen yavrusu çıkıyor. Ee, yani onu zorlayacak olan. Bir de aşağıda beş numara çıkıyor. Yani onların da baktığımız zaman e, arkadaşlar bu at daha ön planda. Yani yine onları e, bu atı geçecek at bulamadık burada. Yani yedi atın içerisinde bu dört numaralı safkanı banko olarak seçtik. Evet, e, bugün başka neler var? Pakenham yayında arkadaşlar. Pakenham'la ilgili videomuzu izleyebilirsiniz. Vaal yayında. Onu da izleyebilirsiniz. Dün mesela çok güzel bir e, gün geçirdik gerçekten. Hem Türk yarışlarında hem de e, Greywood'da. Ben bu video yaparken Şanlıurfa'da da ikide ikiye gidiyoruz bu arada. E, evet. Arkadaşlar böyle. Bugünlük de bu kadar. Lingfield ile ilgili videomuzun sonuna geldik. E, Premium Star üyelik almaya çalışın. Yani eğer gerçekten her gün at yarışıyla ilgileniyorsanız veya en azından iki üç günde bir e, oynuyorsanız veya büyük kupon yapıyorsanız kesinlikle e, özellikle yabancı yarışlarda dahil buna tabii. Zaten yabancı yarışlarda e, bizim e, ekibimizin üzerine dünyada şu anda bu şekilde YouTube üzerinden çalışan bir e, ekip yok. E, bu şekilde günlük olarak günün top yarışlarını, yani en üst düzey yarışları, işte Hong Kong olsun, e, İngiltere olsun, Amerika olsun, e, ya da işte Dubai'de ise Dubai, Arabistan'da ise Arabistan'da veren yok arkadaşlar. E, daha sizin için avantajlı olur. Herkese tavsiye ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.